Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Alanyaspor ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Alanyaspor ile başlayalım. Ligde oynadığı beş karşılaşmadan yedi puan toplayan Alanyaspor son dört lig maçından da beraberlikle ayrıldı. Sarı lacivertliler bu sezon oynadığı tüm resmi maçları kazanmayı başardı. Son on yılın en iyi Fenerbahçe'sini izleten Sarı Lacivertliler hafta içi Nordsjælland'ı Konferans Ligi'nde üç bir mağlup etmişti. Galibiyetlerini sürdürmek isteyen Fenerbahçe Alanya karşısında oynadı. Son dört maçı da farklı skorlarla kazanmıştı, yine kazanmayı bilirler. M S iki bir nokta kırk beş yirmi sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.